Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Arduino'da şöyle bir step motorum var. Bu step motoru Python'dan e, yorumlatarak işte sıfır ve yüz seksen derece arasında döndürmeyi sağlayacağız. Biliyorsunuz ki servo motorlar, e, bu bir servo motor. Servo motorlar e, yüz seksen derece dönebiliyorlar arkadaşlar. sıfır yüz seksen arası. Şöyle klasik bir Arduino bağlantımız var işte. Sinyal, G N D, V C C. Şu sinyal pinimiz dokuzuncu pinde dijitalde. İşte burada G N D ve e, top, güç hattımız var. Burada da motorumuz var işte arkadaşlar. Şimdi kodları e, şöyle söyleyeyim. Önce e, Arduino'ya yüklüyorsunuz. Arduino'dan Python'a veriler geliyor. E, Python'a gelen verilerde sunucuya şunu soruyorsunuz. Kullanıcıya daha doğrusu. E, servo kaç derece dönsün? sıfır ve yüz seksen arasında seçenekler koyuyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra e, işte e, portu girmeniz lazım. COM beş portunu girmeniz lazım. İşte benimkisi COM beş olduğu için COM beş girdim. Sizinkisi üç olabilir, iki olabilir. Ondan sonra dokuz bin altı yüz giriyorsunuz haberleşme şeyine. Ee, ondan sonra arkadaşlar ben motor şimdi mesela iki derece, aman iki demeyeyim, iki derece diyelim. iki derece döndü ya. Motor iki derece döndükten sonra motoru tekrardan eski haline döndürüyor benim kodumda. Ee, bu kodu siz değiştirip yapabilirsiniz. Yardım isterseniz de e, yorumlardan yazabilirsiniz. Şimdi şöyle açalım bir bilgisayarı. Şimdi kodumuz burada. Şimdi bakın arkadaşlar, enter diyelim bir dakika. Ee, bir dakika. Bu arada bu şeyi de ilk defa kullanıyorum. Tiny Python diye bir şey. İlk defa kullanıyorum burayı da. Şimdi ne çalışma? Ha. Servo kaç derece dönsün diyor. Şimdi ee, şöyle göstereyim hocam. Mesela kaç derece diyelim buna? doksan derece diyelim biz buna, tamam mı? Bakın doksan derece döndü. Eski haline dön. Dönmedi kod. Kod sıçtı bir dakika. <laughs> Şimdi e, yirmi diyelim. Ha, bakın eski haline döndü. yüz seksen diyelim. Bakın eski haline dönüyor. Ondan sonra e, yani bu şekilde şöyle koddan e, motoru döndürüyoruz. İşte doksan, yirmi, seksen e, öyle gidiyor. Bunun kanalda bir de L E D çalıştırılmış hali vardı. Ama orada daha farklıydı. Orada sesle yönetiyorduk bunları. Burada e, yazarak yönetiyoruz. Şöyle kodu göstereyim. Kısa bir kod. Fazla bir olay yok. Arduino'yu da göstereyim.
Arduino'da bildiğimiz böyle işte. Ee, dediğim gibi arkadaşlar çok zor bir şey yok. Önemli olan şu motorun dönmesi. Yani tekrar göstereyim, mesela yüz seksen diyelim. Böyle eski haline dönüyor. Ee, şöyle bir olay da var arkadaşlar. Mesela biz buraya şimdi şey girelim. Ee, hiç değer girmeyelim. Burada sayı girmen lazım diyor. Ben böyle bir şey ekledim koda. Veya yüz seksenden fazla ekleyelim. Mesela kaç diyelim? yüz seksen bir diyelim. sıfır ile yüz seksen arası sayı giriyor. Yani bizim burada motora diyoruz ki sen zaten yüz seksenden fazla dönemiyorsun. Kodda bunu isterlerse de yapama diyoruz. Yani kod bunu e, kullanıcı olmaz şeklinde veriyor. Bütün olay bundan ibaret. Umarım işinize yaramıştır. Kanala abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın. Görüşürüz.